Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Şu an İzmir'in en özel yerlerinden biri olan Tarihi Asansör'deyim. Çayımı içiyorum, kitabımı okuyorum ve sizler için düşündüm. Bugün sizlerle finansal okuryazarlıktan bunun finansal bağımsızlık ve finansal özgürlükle bağlantısını konuşmak istiyorum. Finansal okuryazarlık deyince kulağa akademik geliyor, farkındayım. Ama aslında çok basit. Parayı doğru yönetme sanatı. Gelirimiz, giderimiz, borçlarımız, tasarruflarımız. Bunları kabul edip bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Bakın, burası tarihi asansör. Bir tarafı aşağıda, bir tarafı yukarıda. Yani iki taraf var, iki farklı nokta var. Ama arada bir köprü, yani asansör var. Finansal okuryazarlık da tam olarak böyle. Bulunduğumuz noktadan hayalini kurduğumuz noktaya bizi taşıyan asansör. Yani ilk hedef finansal bağımsızlık. Başkasına muhtaç olmadan ayakta durabilmek. Gelirimizi iyi yönetirsek, borçlarımızı azaltırsak, tasarruf yapabilirsek bağımsız oluruz. Yani burası gibi düşünün. Daha önce insanlar buraya çıkabilmek için 155 basamak tek tek çıkıyorlardı. Zordu, meşakkatliydi. Ama yani asansör sayesinde işler kolaylaştı. Finansal okuryazarlık da bizim için bir asansör vazifesi görür. Bizi daha kolay şekilde yukarı taşır. Bir sonraki hedef ise finansal özgürlük. Bağımsızlıkta kimseye muhtaç değilsiniz ama hala çalışmak zorundasınız. Özgürlükte ise artık zamanınızı parayla takas etmek zorunda değilsiniz. Pasif geliriniz var, yatırımlarınız var, size kazandırıyor. Sabah uyandığınızda çalışmak zorundayım demiyorsunuz. Onun yerine bugün ne yapmak istiyorum diyebilirsiniz kendinize. Çok da keyifli. Ben bunu yaşıyorum şu anda. Nasıl ki şu anda şehre yukarıdan geniş bir açıyla bakıyorsam, manzarayı görüyorsam, ufku seyrediyorsam, finansal özgürlüğe ulaştığınızda da hayata daha geniş bir pencereden bakabilirsiniz. Bence bugün küçük de olsa bir adım atın arkadaşlar. Gelirinizi yazın, giderinizi yazın, bir bütçe yapın. Ufak da olsa tasarruf etmeye başlayın. Çünkü her büyük yolculuk küçük adımlarla başlar. Ben çayımı yudumlarken siz de kendi yolculuğunuza başlayın. Ve eğer bu içerik hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tarihi Asansör'den sevgiler.